Arkadaşlar merhaba. Şimdi İsonem şeffaf güç uygulamasını deniyorum. Benim şimdi şöyle bir sıkıntım vardı. Şu terasımızdan çeşitli noktalardan alt kata su veriyordu. Bunun için İsonem'in şeffaf gücünü önerdiler. Nalburlarda vesaire. Ben de denemeye karar verdim. Dün paketi açtım ve bir kat uyguladım. Nasıl uyguladım? Şu gördüğünüz zemini güzelce temizledim, sildim. Bütün kum, çakıl, toz, toprak hepsinden arındırdım. Ondan sonra rulo parmak fırçamızla bir kat bol bir şekilde şey yaptım. Uyguladım. Şimdi pakette zaten şu anda açıyorum. Dün açmıştım. Şöyle sıvı bir şey malzeme. Göstereceğim onu da size zaten. Süt gibi, sütten daha koyu. Hani görebiliyor musunuz bilemiyorum ama şu kenarlara bol miktarda sürdüm. Ama fakat bazı yerler normalde 3-4 saat geçince şeffaf olması gerekirken hala beyazlığını koruyor. Böyle söyleyeyim. Şöyle ışık gelmeyecek açıdan. Mesela şu diplerde şöyle beyazlık hala duruyor. Çok sürdüğüm yerlerde beyazlıklar duruyor. Bunun normalde şeffaf olması lazım. Mesela şu kısımlarda beyazlıklar hala belli. Şuralarda belli. Sanırım bu üzerinden bir 72 saat falan geçince şey yapar. Tahminimce. Saydamlaşır. Şimdi ben buraya dün bu saatlerde saat 2 gibi işte öğlen bir kat uygulamasını yapmıştım. Şimdi ikinci kat uygulamayı yapacağım. Yani iki kat arasında ne kadar zaman farkı olursa sanırsam o kadar da iyi olduğunu düşünüyorum. Özellikle ben bu metal köşe bentlerden girdiğini düşünüyorum, suları aldığını fayansa.
Buraları bu izonemle bir denemek istiyorum. Nasıl bir sonuç alacağımı düşündüm. Bakalım. Yani şuralar tabi. Şimdi dün şey yaptım ama şimdi şöyle tırnak biraz zorlayınca kalkıyor. Yani düz zeminde mi kalkıyor artık bilmiyorum, bakın. Şöyle kalkıyor. Ya bu tam kurumadığından kaynaklanıyor ya da işte sürdüğümüz yerin tam böyle düz olmasından kaynaklı bu geri kalkma. Umarım yani sadece ben böyle bir sorun yaşıyorumdur. Yani normalde ben bunu daha böyle sürüldüğü yerle daha çok etkileşim, daha yapışma falan bekliyordum ama tam beklediğim gibi değil. Ben bunları zorlasam aslında bu beyaz kalın katman sürdüğüm yerlerin hepsini çıkartırım diye düşünüyorum tırnakla. Şimdi ikinci katı deneyeceğim bakalım. İnşallah güzel sonuç verir. Güveniyorum aslında ama beklentim olumlu yönde. Bakalım. Yani bütün şurayı şöyle komple uygulamayı düşünüyorum. Ben şimdi sadece derz aralarına, derzlere ve bu alüminyum olan yerlere süreceğim. Ya bu şekilde bolca yedirerek sürerseniz çok daha iyi verim alırsınız. Çünkü ben de değişik videolarda gördüm. Özellikle bu liquid glass'ı var bunun. Onun şeyini normal boya yapar gibi şu şekilde sürüp bırakıyorlar. Ama ben şu özellikle köşeleri şöyle biraz beyazı tam şey yapıyorum ki kalın tabaka bırakıyorum ki daha tok bir şey yapsın oraya. Derz gibi bir uygulama gibi olsun diye düşündüm. Bakalım hayırlısı. Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin. İyi günler.